Herkese tekrardan merhaba. Yaklaşık 3 haftadır video çekemiyordum çünkü çalıştığım tiyatronun 14 günlük bir festivali olmuş. 5 günden fazla video vardı. Onu tamamlamak zorundaydım bir belgesel halinde. Bugün onu bitirmiş durumdayım ve kendi videoma artık geçebilirim. Yaklaşık 10 gündür sık sık sokağa çıkıyorum ve bunların hepsini kaydetmeye çalışıyorum. Çünkü karantina süreci biraz esnetildi. Önce çocukların günde bir saat sokağa çıkması serbestleşti. Son 3 gündür de 2 Mayıs, pardon 2 gündür, 2 Mayıs tarihinden bu yana da günün belirli saatlerinde belirli yaş gruplarına sokağa çıkma, yürüyüş yapma, spor yapma serbest oldu. Bazı dükkanlar açıldı, berber dükkanları açılmış bu süreçte. 10 gün boyunca çektiğim bütün videoları sırayla göstereceğim. Bazı gazete haberlerine eleştirilerim oldu. Hatta bugün 4 Mayıs tarihinde de yine bir haber gördüm. İşte İspanya'da ölü sayısı şu kadar arttı, ikinci dalga bekleniyor gibi. Türkiye'de bazı gazeteler haber yapıyor. Yani bugün sadece Madrid bölgesinde bir vaka açıklandı. Yani toplam İspanya genelinde 300 küsür bir vaka açıkladılar. Yani bu 10 binlerden yavaş yavaş düşüşe geçti. Yani Türkiye 1000 vaka, 2000 vaka açıklarken bile çok rahat davranmaya başlamışken burada 300 vakaya kadar düştü. O yüzden insanların sokağa çıkması çok normal. Hükümetin bazı esneklikler sağlaması çok normal. Tahminimce Haziran ayında tamamen normal hayata dönmüş oluruz diye düşünüyorum. Ama şu an bile sokaklar oldukça hareketli. Hadi şimdi 10 günlük yavaş yavaş normal hayata dönüş videomuza geçelim. Umarım beğenirsiniz. Tekrardan merhaba. Yaklaşık 20 gündür evden çıkmıyordum. Ah. Burada da bir evsiz abi varmış. Şimdi çok rahatsız etmeyelim.
Bu süreçte bile çok yoğun çalışan bir sağlıkçı arkadaşla konuştum. Ya ben bu insanları anlamıyorum diyor, işte evde sıkılıyorlar falan diyor. Yapacak bir sürü iş var diyor, niye sıkılıyorlar? Tabii bu süreçte bile çok yoğun çalıştığı için evet yapacak çok şey var da 40 gün boyunca evden çıkmayınca insanın bir şey yapası gelmiyor. Bu süreçte hiçbir şeyden zevk almamaya başlıyor. 44 gündür buradayım. Hala kendimi İspanya'da gibi hissetmiyorum. Sanki İstanbul'daki evde işsiz yatıyormuşum gibi. Tabii o süreçlerde böyle 2 ay 3 ay evden çıkmadığım oldu ama hiç bu kadar sıkılmamıştım. Yapacak bir sürü şey buluyordum. Şu an o durumdan çok daha farklıyız. Şu an yanımda, sağ tarafımda sanırım Avrupa'nın en büyük parkıymış, tam bilmiyorum. Casa de Campo ismi. Yani ben de Madrid'i şu an sadece Google Earth üzerinden gezebildiğim için içinde ne var ne yok ben de bilmiyorum. Ekonomi bayağı durma noktasına geldi. En son başbakan 26 Nisan'da işte süre doluyordu. Bir daha uzatmayacağım dedi. Sadece kademeli olarak bazı gevşeklikler sağlayacağız dedi ama yine 15 gün uzattılar. 9 Mayıs'a kadar şu an sokağa çıkma yasağı devam ediyor. Bazı ülkelerde okullar açılmaya başlamış. Yine yavaş yavaş bazı sektörler hareketlenmeye başlamış. Burada ne zaman olur bilmiyorum. Hala ne zaman balkona çıkıp etrafa baksam polisler gördüğü herkese direkt ceza yazıyor. Hatta geçen iki kişiye bayağı azarladılar falan. 10-15 dakika öyle gönderdiler. Burada da hayat bir gün normalleşecek diye bekliyoruz. Bakalım ne zaman olacak. Şimdi markete geldim zaten. Orada da izin vermiyorlar. Burada beni her türlü durduruyorlar. Evet, marketten çıktım, eve uğradım. Tekrar şu an bizim Müslüman marketine geldim et almak için. Tabii alamadım, geri döndüm. Bunlar normal hayata dönmüş. Bana söylememişler. Yani şu an bayağı gratis tarzı yerler açık. Normal hayata dönmüşler. Bana haber vermemişler. Ayıp yani. Diyanın önünde de sıra var yine. Evet, geçen şakasına bunlar normal hayata dönmüş, bana haber vermemişler falan demiştim. Ya baya baya arkamda şu an görebilirsiniz. Normal hayat başlamış durumda. Çocuklar günde bir saat dışarı çıkabiliyor. Onun haricinde elektronik mağazaları, kozmetik mağazası falan açıktı. Bankalar açıktı gördüğüm kadarıyla. Yani şu an hayat normale dönmüş durumda diyebiliriz. Açık restoranlar falan da gördüm. Take away şeklinde, yani gel al şeklinde. Güzel oldu. Sokağa çıkmaya başladım. Hala 1000 küsür Vaka açıklanıyor Madrid civarında. Ama gördüğünüz gibi insanlar artık bunu almış durumdaydı zaten. Artık iyice sokağa çıkmaya başlamışlar. Yaklaşık 15 dakikadır yürüyorum. Aldığım en mutlu haber, iki tane açık berber dükkanı gördüm. Tek kişi alıyorlardı içeri. Dışarıda bayağı sıra vardı. Berber haricinde gördüğüm en yüksek, en kalabalık sıra çok garip bir şekilde kırtasiye sırası. Az önce bir 15 kişi vardı. Şimdi tekrar oraya gidiyorum. Kaç kişi var diye. Orayı göstereceğim. Yani yaklaşık yine 6-7 kişi kalmış şu an. Evet, ana cadde böyle. Çoğu dükkan açık. Neyse, kırmızıya denk geldik. Ya ben sim kart almaya çıktım. Ama hala öyle bir yer bulamadım. Sokağın, caddenin burası çok boş. Ben de şüphelendim niye boş diye. Az önce yayını durdurdum. Köşe başında iki tane polis varmış. Geleni geçeni durdurup ceza yazıyordu. Yanlarından sessiz ve usulca market poşetimle geçtim. Beni durdurmadılar Allah'tan. Durdursalar da zaten ne açıklayacaktım onu da bilmiyorum. İngilizce bilmiyorlarsa sıkıntı büyüktü. <laughs> Neyse. Oturum izni alana kadar birazcık böyle sıkıntı yaşayacağım gibi gözüküyor. Bir de İspanyolca öğrenene kadar. Sonrası kolay. Umarım. Şu an saat 3'ü çeyrek geçiyor. Bugün itibariyle sokağa çıkma belirli saat aralığıyla serbestleşti. Spor yapabilir, koşuya çıkabilir. Ama evinizden 1 kilometre daha fazla uzaklaşamazsınız diye bir kural getirdiler. Bugün Türkiye'deki haber sitelerine baktım.
Hepsi şey diyor işte, ikinci dalga gelecek, İspanya şöyle kötü olacak, adamlardaki rehavete bak, işte 2 gün ölüm sayıları azaldı, hemen işte sokağa çıktılar falan filan, hep böyle mesajlar işte İspanya ölüyor, biz çok iyiyiz. Bunları yansıtanlar var. Yani ben şunu anlamıyorum. Bugün saat 3 şu an. Eğer bu kadar rehavet olsaydı şu an bile sokaklar tıklım tıklım olurdu. Yani sadece markete çıkanlar var yine hakeza. Tabii ki bahane bulup çıkanlar oluyordur. Her zaman olacaktır ama onlara sokağa çıkma serbest oldu, işte sokaklar tıklım tıklım, 7-8 tane fotoğraf paylaşmışlar işte İspanya'da işte şöyle böyle falan diye. Gerçekten sinir bozucu. Ya bunu yapan sadece bizimkiler değil. İki çeşit medya var ne yazık ki. Bir tanesi öldük bittik eyvah batıyoruz diyenler. Diğerleri de işte Almanya bizi kıskanıyor, Avrupa bizi kıskanıyor diyenler. Bir orta yolu yok bu işin. Herkes kendince bir haber yapıyor. Bunu yıllar önce şeyde yaşamıştım. 2012 yılında Afganistan'daydım, Kabil'de. Ya orada yaşanan olayların hepsinden haberimiz oluyor. Küçücük bir şehir zaten. Her gün New York Times'a bakıyordum. İşte şöyle çatışma oldu, Amerikan askerleri işte şu kadar kişiyi kurtardı. Yok işte 5 tane terörist öldürüldü. Şehrin ortasına bomba patladı, işte biz kurtardık falan. Soruyorum oradakilere, yani polislere falan, olay yaşandı mı bugün falan diyorum. Yok yaşanmadı falan diyorlardı. Yani herkes kendi reklamını yapıyor. Kendince, kendi ideolojilerine göre bir şeyleri sürekli empoze etmeye çalışıyor. Bu ne yazık ki kaçınılmaz bir şey. Kendi ideolojisinde olan insanlar da zaten buna inanıyor. Onu görmek istiyor, onu duymak istiyorlar. Yani yazan da memnun, okuyan da memnun. Öyle devam ediyor hayat. Şu an özellikle sokakları göstermeye çalıştım. Kim var, kim yok diye, ne kadar kalabalık diye. Öyle. Yarın gündüz spor vaktinde tekrar çıkacağım ve kim ne kadar, kaç kişi spor yapıyor onları da göstermiş olacağım. Bugün 3 Mayıs, Pazar günü. Arkamda bir dere var. Nehir daha doğrusu. Onun diğer tarafına geçecektim de iki taraflı da bayağı polis arabalar falan duruyor. Orada oraya geçerken kontrol yapıyorlardı. Geri dönmek zorunda kaldım. Çünkü gençlerin spor yapma saati bitti şu an. Saat 10'u 20 geçiyor. Sabah 6 ile 10 arası 14 yaş üstü. 10 ile 12 arası 70 yaş üstüymüş. Evden çıktığımda bayağı gençleri görüyordum da. Şimdi teyzeler, amcalara kaldı meydan. Ben de yavaş yavaş artık eve geçeyim. Spor saatini kaçırdık. Neyse, ne olsun, ne yapalım. Umarım biraz sıkıcı ve uzun olmamıştır. Videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Özellikle yorumlarınız çok önemli. Yorumlarınıza göre kendimi geliştirebilirim, bir şeyler değiştirebilirim veya istediğiniz bir video varsa onu belirtebilirsiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.